Arkadaşlar şu anda ikinci sanayi sitesi e, Kardeşler Ford Otobakım Tamirhanesi'ndeyiz. E, bakalım burada neler oluyor onu da göstereceğiz sizlere. Kimler neler yapıyor ikinci sanayide sizler için gezip gösteriyoruz. En azından sizler de e, aklınızda bulunsun ki iki gün sonra işte acaba bu, bu neredeydi bu neredeydi diye düşünmeyin diye sizler için özellikle gösteriyoruz. Hadi bakalım Kardeşler Ford Otobakım Servisi'nde neler yapılıyor onlara bir şöyle bir göz atalım. Ali Usta ve e, İsmail Usta e, kardeşler Ford Oto Bakım Servisi'nde e, aslında Ford olarak geçiyor ama Ford'dan ziyade her aracın bakımları, tamirleri, bütün her şeyi motor reklevize, bütün e, işleri yapılmakta. Ondan dolayı sizlere şöyle söyleyeyim. Mesela işte e, bu neyin aracı? Hangi araç?
Escort abi. Ford Escort.
Ford Escort aracın motoru ne yapılıyor buna?
Abi motor yapacak.
Motor yapımı var. Revizyon yapılıyor.
Revizyon olacak.
Yeniden motor yapılıyor değil mi?
Aynen abi.
Mesela e, Ford Escort'un motor revizyonu yapılıyor. Yani rektefesi yapılıyor, motoru yenilemesi yapılıyor. Aslında bütün bakımlar yaklaştı. Kış, kış gelirken mesela kışlık bakımlarınızı, yağ değişimleri, işte şanzıman bakımlarıydı. Bütün mekanik bakımları İsmail Usta ve e, Ali Usta yapıyor sizler için. İşte e, sevgili ustamız da şu anda bir motoru kapatmış, bitirmek üzere. Büyük ihtimalle ne marka araç?
Fiat Tempra.
Fiat Tempra'nın e, neyi vardı hastalığı?
Motor revizyonu yapılıyor. Yatak sarmış, revizyon yapılıyor.
Yatak sarmış, revizyon yapılıyor. Yatak sarmış derken e, motoru yemiş. Öyle mi diyorlar?
Ya, yağsızlıktan kaynaklı yatak sarmış.
Yağsızlıktan kaynaklanmış. Şu anda bitmiş hali mi bu? Bitiyor mu?
Bitiyor şu anda. E, yetkili serviste yapılan bütün hizmetlerin hepsi bizde aynı şekilde yapılıyor.
Hangi araçları yapıyoruz genelde?
Genelde Ford ve e, Avrupa model araçlar yapıyoruz.
Ford ve Avrupa model araçlar. Garanti veriyor musun yaptığını?
Yaptığımız iş 2 yıl garantili. Parçamız, kullandığımız parçalar 2 yıl garantili. E, müşteri memnuniyeti bizim için her, her şeyden önce gelir.
Evet. E, ustamız görüyorsunuz. Ben dediğim gibi. Yani burada A'dan Z'ye bütün e, mekanik parçaları, bütün me- mekanik ürünler e, sıfırlanıyor. Baştan aşağı yeniden yapılıyor. E, peki usta bunların maliyetleri e, nasıl?
Abi bunların maliyetleri e, 20 bin lirayla 30 bin lira arasında fark ediyor.
Yani aracına göre, motoruna göre değişiyor mu?
Motorun aracına göre, modeline göre, e, kullandığımız parçanın orijinaline, yan sanayine göre değişiyor.
Evet. e, bu arada ustam kaç yıl oldu bu işe başlayalı?
19 yıl oldu abi.
19 yıllık tecrübe dediğimiz olay bu olsa gerek. E, çocukluktan beri yapıyorsunuz o zaman.
Çocukluktan beri, 2003'ten bu tarafa.
Aslen nereliyiz?
Afyon Merkez.
Afyon merkez neresi? Merkezin?
Sinan Paşa, Balmamut Köyü.
Sinan Paşa. Sinan Paşa Balmahmut Köyü. O Çocukken baban mı sürükledi sen bu işe?
Yok, e, eniştem tamirciydi. Bizi de çıraktan yetiştirdi. Allah razı olsun.
Yani çok şükür.
Şimdi ekmeği eline aldın yani.
Çok şükür.
Kim kim çalışıyorsunuz? Kardeşinle mi çalışıyorsun?
Kardeşim ve bir tane elemanımız var. Beraberinde çalışıyoruz.
Ne kadar güzel. Peki pazar günleri açık mı?
Elimizden geldiği kadar pazar günleri gece hizmet vermeye devam ediyoruz.
Yol yardımı yapıyor musun peki?
Yapıyoruz. 7 gün 24 saat yol yardımımız var.
Peki kardeşler e, Ford Otobakım Servisinde insanlar hangi telefon numarasına ulaşacak?
531 737 32 83 numaradan ulaşabilirler bize.
Yerimiz neresi? İkinci sanayi sitesi. Kaçıncı ada burası? Biliyor muyuz?
13. 13. blok No 20 e, No 15B.
Evet 13. blokta kardeşler otobakım servisine ulaşabilirsiniz ustamıza. Çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin size de.
Sağ olun.
Evet size gösteriyoruz dediğimiz gibi eee, sanayi sanayi gezeceğiz. Üretim yerlerini göstereceğiz. Bütün böyle kimler neler yapıyor, eee, acaba nerede ne üretim var bunları sizler için göstereceğiz. İkinci sanayideki gezimiz devam ediyor.